Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz, arzın ve arşın peygamberi, kevnü mekanın peygamberi, insü cinnin peygamberi, bütün mahlukatın, mevcudatın sultanı, seyyidi Cenab-ı Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz Mekke-i Mükerreme'de İslam'ı açığa vurdu. Fasta bima tu'mer. Sana emrettiğim şeyleri açıkla Habibim, İslam'ı yay bakayım. Emir geldi. Ve başladı. Tabi İslam Resul-i Zişanımızın nübüvvetiyle başladı ama 3 sene gizli, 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 gizli yürütebildiler. 3 sene Siyer'de göreceksiniz gizli, İslamiyet gizli yayılmıştır. Önce böyle evlerde, kenarlarda, köşelerde filan yayıldı. Sonra bu ayet-i kerimeyle açıkça ilan edildi. Uzun zaman müşriklere, kafirlere karşı koymaya izin verilmedi. Mukateleye, kıtale, cihada izin verilmedi. Hani böyle karşıda bir zulüm gördüğü zaman Müslüman hemen karşılık veremiyordu. Müsaade verilmemişti. Bir zaman öyle Resulü Zişanımıza öyle talim edildi. İşte o günlerdeydi. Resulü Zişan Efendimiz fırsat buldukça henüz 5 vakit namaz Miraç ile emredilmemişken günde 2 rekat namaz kılarlardı. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın sünnetiyle o yoldan gelen, o kanaldan gelen bir şekilde günde 2 rekat namaz kılarlardı. Fırsat bulursa Kabe'nin, Beytullah'ın yakınına sokulur, böyle çekine çekine o mübarek makamda hemen 2 rekat namaz kılar, kaçınırdı. Kevn-i mekanın peygamberi ne kadar zorluklar çekmiş, ne kadar zahmetler çekmiş, ne çileler çekmiştir. İslam bugüne böyle kolay gelmedi tabii. Yine bir fırsatını bulmuştu. Mescid-i Haram'a girmiş, Kâbetullah'ın kıyıcığında namaza durmuştu Allah'ın Resulü. Ebu Cehil namındaki o korkunç kafir de evinin penceresinden Kabe'yi gözlüyordu. Ebu Cehil'in evi Kabe'ye çok yakındı. Halen Ebu Cehil'in evini 200 adet iki katlı 100 numara yapmışlar şimdi. Hacılarımız görmüşlerdir. Babu Selam tarafında. Orada Ebu Cehil evinin penceresinden Resulullah'ın namaz kıldığını görüyor. Koşa koşa geliyor. Ey Mecnun, ey serseri Muhammed diyor haşa. Öyle hakaret ediyor, öyle zulüm ediyor, öyle sataşıyor, öyle perişan ediyor ki. Resulullah mukabele etmeyecek. Emir gelmedi, izin verilmedi, sükût. Sabrediyor, sükût ediyor Resulullah. Çeşitli hakaretler. Yine aynı kıyıda bir başka evin penceresinden Ebu Cehil'in bu yaptığı zulüm ve hakaretleri bir kadıncağız seyrediyor. Kadın da Müslüman değil, müşrike. Müşrik bir kadın. Pencereden seyrediyor. Resulullah'ın böyle mazlum mazlum boynunu bükmesi o gayrimüslim kadının o kadar zoruna gidiyor ki, yahu bu Muhammed'in sahibi yok mu diyor. Bunun sahibi yok mu diyor. Nerede bunun amcaları diyor. Nerede bunun dayıları? Nerede bunun akrabaları diyor. Habibullah böyle hakarete uğruyor da kimse sahip çıkmıyor diyor. Bir kadın pencereden seyrediyor. Resul-i Zişanımız böyle müşkül müşkül, mükedder mükedder, mahzun mahzun oradan ayrılıyor, geçip gidiyor. Akşam olunca güneş batacak neredeyse, o pencereden hadiseyi seyreden kadın dedim ya, bakıyor ki Kabe'nin etrafında Hazreti Peygamber'in amcası Hamza dolaşıyor. Hamza o zaman Müslüman değil. O sıralarda henüz Müslüman değil, müşrik, putperest Hamza. Ama tabi pehlivan bir adam. Hamza radıyallahu teala pehlivan, cengaver, korkunç bir adam. Nasıl Hazreti Ömer, Ömer İbnül Hattab böyle müthiş bir adamsa, Hamza da öyle. Korkmayan, çekinmeyen, sakınmayan yok. Hamza dedin mi, tüyleri ürperiyor bazılarının. Ama henüz o zaman Müslüman değil, Resulullah'ın öz amcası. Bütün gününü böyle avcılıkla geçiriyor. Sırtında yayını, okunu taşıyan bir malzeme kabı var. O gün de avcılık yapmış dağlarda, şurada burada. Avdan dönmüş. Araplarda bir adet vardı, putperestlerde bile. Nereden gelirse gelsinler, evlerine gitmeden önce Beytullah'ın, Kabe'nin etrafında 7 defa dönerler. Putları için tazim, putlarını tavaf ederler. Ebu Cehil çok döndü Kabe'nin etrafında. Çok döndü. Ama onlar putlarının etrafında dönüyorlar. Hamza da öyle. Tavafını yaptı, sırtında oku, yayı, mızrağı filan. Tavafını bitirdikten sonra çıktı gidiyordu. Pencereden Allah Resulüne yapılan hakareti seyredip de içine sindiremeyen o kadın Hamza'nın önünü kesti, yakasına yapıştı. Sen dedi Muhammed'in amcası Hamza mısın? Evet Hamza'yım. Sana pehlivan diyorlar öyle mi? Evet, evet pehlivanım ya. Beğenemedin mi? Senin gibi pehlivanın yüzüne tüküreyim be dedi. Senin yeğenin dedi Muhammed burada dedi bugün şöyle hakarete uğradı, böyle zulme uğradı. Siz sahip çık. Senin gibi adam kabul etmiyorum. Erkek bile değilsin sen. Onu bir tahrik etti ki kadın. Hazreti Hamza neye uğradığını anlayamadı. Pür hiddet, pür kapıyı tekmeledi şöyle, içeriye hiddetle girdi. O sırada Ebu Cehil de arkadaşlarıyla bir takım kafir dostlarıyla kafa kafaya girmişler. İslam'ı nasıl söndürelim diye düşünüyorlar.
Şu İslamiyet daha yayılmadan, duyulmadan, çoğalmadan nasıl şu İslamiyet'in kökünü kazıyalım diye düşünüyor. Kafirin zaten bütün gayesi budur. Hiçbir gayrimüslim Müslümanlar için hayır düşünmez, vallahi düşünmez. Hiçbir gayrimüslim. Nereden söylüyorsun bunu hocam? Kur'an'dan söylüyorum kardeşim. İşte ayeti kerime. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Allahu Teala tekidi nefyi istikballe len ile söylüyor. Len terda, ey Muhammed Mustafa'nın ümmetleri, Allah'ın hitabı bu. Hiçbir Yahudi ve hiçbir Hristiyan, hiçbir kafir gayrimüslim insan, millet, memleket sizin için katiyen hayır düşünmez ve sizi asla sevmezler diyor. Ayet kardeşim, sevmez. Hiçbir Yahudi Muhammedi'yi sevmez. Vaki değil hayatta. Yok, Avrupa bizi seviyor, biz Avrupalı olacağız. Ahmak oğlu ahmak. Seviyor musun sen Avrupa? Kıbrıs harekatı ayağının altıyla yüzüne vurmadı mı seni? Ambargo nedir kafir Amerika'nın? Seni Avrupa seviyor öyle mi? Sevsinler seni. Ahmak adam. Nerede seviyor seni? Avrupa Müslümanı sever mi? Benim ecdadım Avrupalıyı hayvanlar gibi tokatlamıştı. Haçlı seferleri nedir? Viyana kuşatması nedir? Bizans'ın fethi nedir? İstanbul'u zapt eden Fatih nedir? Avrupa sizi sever mi ya? Benim atımın nalları Avrupa'yı çiğnemiş geçmiştir. Seni sever mi? Nitekim sevmemişler. Hiçbir kafir sevmez. Ebu Cehil de kafa kafaya vermiş kafirlerle şu Müslümanlığı nasıl söndürelim diye düşünüyor. Tam o esnada dehşetle, hiddetle Hamza içeri girdi mi bir panik var orta yerde. Geldi Ebu Cehil'in karşısına, sen misin benim yeğenim, sevgili Muhammed'imi hakaret altına alan, sen misin, sen misin? Ses yok. Hemen yayını çıkarttı arkasından, Ebu Cehil'in kafasına vurduğu gibi karpuz gibi kırdı kafasını. Ve kanlar akmaya başladı. Ebu Cehil karpuzu. Kanlar akmaya başladı. Ama kimsede çıt yok ha. Hele Ebu Cehil hiçbir karşılık vermedi. Öyle duruyor karşısında. Hemen yetiştiler, kanları falan sildiler. Suratından akıyor çünkü. Ses soluk yok, kimsede bir şey yok. Ebu Cehil'in ağzına bakıyorlar, bir şey derse kalkacaklar. Ama o bir şey söylemiyor.
Hamza yine sert adımlar tak tak geriye döndü, çekti gitti. Dediler ki Ebu Cehil'e, ya sen dediler bu kadar korkmazdın. Hamza pehlivan, cengaver ama bu kadar da korkmazdık yani, burada bir sürü adamdık. Hepimiz ayağa kalkar, biz de Hamza'yı döverdik, hakkını verirdik, örselerdik. Bu kadar da susmaya ne lüzum var? Niçin karşılık vermedin dediler Ebu Cehil'e. Bakın şimdi çok rica ediyorum, püf noktasını iyi kavramak lazım mesela. Ebu Cehil kalktı şöyle, dedi ki ben dedi korkumdan susmuş değilim. Yani ben korkmadım. Hamza'dan korkmuş da öyle sinmiş bir adam değilim. Bunu siz de bilirsiniz. Sesimi çıkartmadığımın sebebi, karşılık vermediğimin sebebi korkumdan değildir. Ya neden? Eğer karşılık verirsek, biz de mukabele edersek, dövmeye, sövmeye kalkarsak, Hamza gibi mühim bir adam kızar, küser, kafası bozulur, gider Müslüman olur da Müslümanlık kuvvetlenir diye korktum dedi. Ebu Cehil budur işte. Tek Müslümanlık kuvvetlenmesin de kafamızı kırsınlar diyor adam, görüyor musun?
Hazreti Hamza pür hiddet tabi intikamını aldıktan sonra yeğeninin, Resulü Zişanımızın doğru Efendimizin hane-i saadetine gidiyor. Evlerine gidiyorlar. İçeriye rahatlıkla giriyor. Ses yok, soluk yok Efendimizin evinde. Bir de bakıyor ki Resulü Zişanımız bir kenara çekilmiş, ellerini hafif açmış, Hazreti Allah ile öyle kendisi bir münacat, bir yalvarış halinde ki kimseden haberi yok Resulullah. Hafif hafif figan ediyor Resulullah. Ya Rabbi İslam'a fetih ver diyor. Ya Rabbi İslam'a zafer ver diyor. Ya Rabbi İslam'ı hakim kıl diyor. Ya Rabbi İslam'ı bütün memlekete yayılmasını temin eyle diye. Resul-i Zişanımız Mevlası ile öyle dertleşiyor, öyle ağlaşıyor, öyle fısıldaşıyor ki dünya yıkılsa haberi olmayacak. Kendisini bu kadar davaya vermiş bir peygamber daha gelmedi. Bütün derdi davası bu. Gayesi gayreti İslam'ın yayılması, çoğalması, duyulması, İslam'ın hakim olması. Bütün dertleri bu. Hazreti Hamza yaklaştı eliyle, Efendimizin sırtına dokundu. Muhammed'im, Muhammed'im dedi, bak ben geldim, amcan Hamza'yım. Farkında değil misin? Ben Hamza, ben Hamza. Döndü baktı. Resul-i Zişanımız öyle dalmış ki, o anda bir şey düşünmek imkanı yok. Yine devam ettiler. Hazreti Hamza dedi ki, Muhammed'im niçin dikkat etmiyorsun, niçin ilgilenmiyorsun? Bak sana hakaret eden Ebu Cehil'e gittim, senin intikamını aldım, kafasını kırdım. Ne söylemişse hepsini iade ettim, sana sataşmış olmasının cezasını verdim geldim. Razı değil misin, hoşlanmadın mı? Hoşlanmıyor musun Muhammed'im? Bak ben amcanım, geldim, geldim.
Dediyse de Efendimiz hiç mukabelede bulunmadılar. Hiçbir şey. Hazreti Hamza razı olmadın mı, beğenmedin mi, hoşlanmadın mı dedikçe nihayet Efendimizin sabrı taştı. Ayağa kalktı, dedi ki amca amca, Ebu Cehil'i dövmen sövmen benim için mühim değil. Bütün kainatı toparlayıp da getirip bana teslim etsen, yeryüzünü bana bağışlasan ama Müslüman olmadıkça, kelime-i şehadeti getirmedikçe, putlara Allah'ın lanet ettiği şeylerden çekilip vazgeçip de Müslüman olmadıkça vallahi senden razı değilim buyurdular. Razı değilim, hoşlanmıyorum senden. Müslüman olmadıkça katiyen hiçbir şeyini beğenmiyorum. Resul-i Zişanımızın idraki bu. Biz olsak hemen kalkar, ooo şudur budur filan. Yok. Değil mi ki Müslüman değilsin diyor. Değil mi ki sen şu anda İslam'a girmemişsin? Sen de putperestsin. Ey amca, bütün dünyayı bağışlasan, Müslüman olmadıkça vallahi razı olmam senden. İşin ciddiyetini anlıyor Hazreti Hamza ve bakıyor ki ne müthiş bir ciddiyet bir dava, ne muazzam bir hakikat. Yeryüzünde hiç kimse kendisini böyle bir davaya verebilmiş değil. Hemen ayağa kalkıp, öyleyse yeğenim diyor, öyleyse Mustafa'm, öyleyse Muhammed'im söyle bana, ne yapmam lazım? Hep beraber eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü deyip derhal Müslüman oluyor, İslam'ın pehlivanı haline geliyor Hamza.